Dina. Ah, selam. Ah. Aman Tanrım. Ces Merhaba Dina. Uh. Ah, ah. Hey. Sen iyi misin? Biraz uyursam geçer. Ah. Hadi içeri girelim. Doğru Cezayir. Hadi. <laughs> Yavaş yavaş. Maria'yı nasıl atlattın? Gizlice çıktım. <laughs> Dostumun derdi benim derdimdir. Hastaymışsın. mısın? Şey ya, biraz karnım ağrıyor. Hadi, seni sürüyordum. Dur. <laughs> dur dur dur. Aa, gerçekten zahmet etme. Susar mısın? Jackson'dan ne zaman ayrıldın? Senden sonra. Oregon'dan geçerken feci kar vardı. Yetişeceğim diye iki haftada her gün 18 saat yolu yaptım. Evet. Hıh. Burada mısın? Evet. Evet sorun yok. Pekala. Her neyse. Benimle konuşmuyor. <laughs> Aman be. Yani hatırlatmasa kendi doğum günümü bile unuturum. Bence özür dile de konu kapansın. Dedim ya. Pekala. Hayırdır Eli? Bir şey yok. <laughs> Niye ki? Sanki biraz keyifsiz gibisin. <laughs> Kafam biraz dağınık o kadar. Bir derdin varsa konuşabiliriz. Pekala. Serseriler var. Kaç kişi? Sadece birkaç kişi. Denemek ister misin? Emin misin? Bugün iyi günümdeyim. <laughs> Şu tabelayı gördün mü? Kırmızıyı. Onu vurmaya çalış. Saklandıkları yerden böyle çıkarabilirsin. İşte böyle. Ses onları çekiyor. Yani zaten devriyedeyiz. Zaman. Siktir. İşte böyle. Kaldı. İşte bu. Bu şeyi sevdim. Hepsi bu kadardı. Devam edeceksen bu tarafta biraz daha vardır. <laughs> Pekala. Nereden geliyor bunlar? Sürüler kışın bu bölgeden geçmeyi seviyor. Arkalarında da hep birkaç serseri bırakıyorlar. Her yıl aynı rotayı mı izliyorlar? Bir anlamda göç ediyorlar. Hmm. Olay ne peki? Barometrik basınç belirli bir seviyeye ulaştığında... ...aman be nereden bir... <laughs> Kulübenin oraya bak. Bana kalırsa aşağı doğru gidiyorlar. Neden? Hmm. Evet. Şu piç kapın oraya bak. Oradaki G'ye üşüşmüş gibiler. Acıkmış olmalılar. Nerede? Temiz gibi. Eminim burada da vardır. Telesiyajın orada bir şey mi var? İleriye doğru bak. Şu teleferiklerin altına. Kulenin orada. Gördün mü? Yeteneklisin. Birkaç tane daha. Ne sanmıştın? Güzel. Üç kaldı. Bu işi kaptın sen. Evet. Birkaç tane daha. Seviyorlar bu çınlamayı. Acele etme. Alışacaksın. Ellerine sağlık. Ben etrafta başka göremiyorum. Evet bende. Pekala. Gidelim hadi. Belki Joel dönmüştür. Olur. Tüfeği alayım. Ey çok sağ ol. Tam ihtiyacım olan şeydi. Ne demek? Hanımlar önden. Bir şey söylemek bana düşmez ama... ...Joel endişeleniyor. İyi de... ...endişelenecek bir şey yok ki. Olmadığına eminim. Ama onunla konuşmazsam... ...bir şeylerin ters gittiğini düşünecek. Konuşuyorum zaten. Merhaba ve hoşça kaldan fazlasını söylemen gerekiyor ama. <laughs> tamam, denerim. Ateş eden sizdiniz değil mi? Birkaç başı boş işte. 50 silahımın dürbünlü denedi. Beğendin mi? Evet, hoşuma gitti. <laughs> Bakıyorum da Gitarın tellerini değiştirmemişsin. Değiştirmem mi gerekiyordu? Evet, şey yeni tel ayarlayalım. Olur mu? İleride bir müzik dükkanı var. Gitar malzemesi de vardır. Zaten o bölgeye çoktan uğramamız gerekiyordu. Burası bana emanet. Ne dersin ufaklık? Olur. Duydunuz zilin sesini. <laughs> Gelmek istemiyor musun? Hadi yürü bakalım. Joel bekliyor. Tamam. Gidelim. Pekala. Gel <laughs> hadi. Ufaklık. Ee, Tommy ile dışarıdayken bir şeylere rastladınız mı? Tepedeyken birkaç tane gördük. Ya sen? Ee, aslında bir evde iki koşucu buldum. Jesse senin bu grup devriyelerinde çok başarılı olduğunu söylüyor. Hatta eşli devriyeler için teklifte de bulundu. Bence bu iş için hala biraz ufaksın. Neredeyse herkesten daha iyi nişancıyım. Ve şu yeni alınanlardan da çok daha fazla tecrübem Bak, var. <laughs> eğer hazırım diyorsan, sana güveniyorum. Tamam, sağ ol. Ama daha kısa güzergahla başlayacağına söz ver. Yani gidişatı bir görelim diyorum. <laughs> Pekala. Şu sevdiğine Savage Starlight çizgi romanlarını hatırlıyor musun? Evet. Geçen gün Tommy ile okulda dolaşırken birkaç sayısına denk geldim. Beğendin mi peki? İşin aslı pek benlik değiller gibi. Doktor Daniela Stare oldukça... O bir vahşi. Ölüm kalın başında Kaptan Rayne yaptığı şey. <gülüyor> <gülüyor> evet. Yani kesinlikle hak etmişti. O kaçışları okuyucuyu acayip şaşırdı. <laughs> Çok komiksin. Müzik şu tarafta. Evet. iyi fikir. Bak şimdi yaramazlık yok kızım. İşte o müzik dükkanı. Evet gördüm. Kaldırayım mı? Bana bırak. <laughs> ee, bence buradan gidemeyiz gibi. Ne? Kahretsin. Eskiden yüzüp geçebiliyorduk. Tamam, peki ne yapıyoruz? Bana uyar diyorsan otelden geçmeyi deneyebiliriz. Bana uyar kahretsin. Burada giriş olabilir. Sence buraya sığar mısın? Heh, bir deneyebilirim. <laughs> Dikkatli ol. Tamam. Ben geçtim. Bekle. Pekala. şey var mı? Ah, bakıyorum. <laughs> Buyurun. Ne haber? Etkilendin mi? Hayır. Fazla acılsın. Biraz yemek ye. <laughs> Rica ederim. Burası beni acayip ürkütüyor. Gel. Galiba bir geçiş var ama spor görüyorum. Maskeni tak. Ah, mecbur muyum? Sadece biz varız. Ya biriyle karşılaşırsak? Of, peki. Tamam. Aklıca davranması. Olmaz ki. Olmaz sen. Nihayetinde hiç olmayacak biri karşına dikili verir. Öyle bir şey olmadı. Başka bir ne falan anlatmadın değil mi? Mesela Jesse'ye, Dina'ya. <laughs> Tabii ki hayır. Tamam, iyi. Daha önce buraya gelmiş miydin? Hayır, sokaklarda turluyorduk. Aslında bir göz olması gerekiyor. Olabilir. Ha, vurulalı çok olmuş gibi. En son devriye buraya ne zaman geldi? Ha, emin değilim. Bu bizden biri mi? Hayır. Jackson'da kaybolan tek insanlar geçen seneki gençlerdi. Bu biraz fazla yaşlı. Tesadüfen girmiş olur. Bu <laughs> taraftan. Devriyedeyiz değil mi? Tamam. Hadi indirelim. Ah! <laughs> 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 İyiydin evlat. Evet. Sen de. Peki bugünlük şu tel işini ertelemeye ne dersin? Doğrusu lafı ağzımdan aldım. Ama sanırım artık tek çıkışımız ilerisi. <laughs> Önce bir deneyebiliriz gibi ha? Önden buyur. iş çıkardık. <laughs> Hem de lazım. Sen iyi misin? <laughs> Çok yaşlı olmam dışında mı? Güzel bir uykunun iyileştiremeyeceği şey yoktur. Buradan gitmek istiyorum. Ne yapıyorsun? ya orada iki şişkin varsa ne yapacağız? Bir şey olmaz. Spor tehlikesi yok. ne çatışmaydı ama değil mi? Bu taraflarda pek şişkin görmüyoruz. <laughs> Aynen. Jesse ve Dina olan bir duyunca kafayı yiyecekler. O ikisi arasındaki mevzu ne? Sevgililer değil mi? Aa, gibi gibi. Neden? Jesse'nin senden bahsedişini duydum. Hayır Jesse ile sadece arkadaşız yani. <laughs> abi, abi, abi. Ben böyle şeylerden çok iyi anlarım. Bunu pek anlamamışsın. Göreceğiz. <laughs> Boşuna heveslenme. geçebilir misin? <laughs> Neymiş gördün mü? Evet. <Gülüyor> Hallettim. <Gülüyor> Geç ol. Heh. Sanırım onlar. Geçen sene kaçan çift. Sanırım evet. Jackson harika bir yer ama dışarıdaki insanların acı dolu hikayelerini duymaktan usandık. Hayat kurtarmak istedik. Niyetimiz iyiydi. Sürünün tekine denk gelmemiz bir saati bulmadı. Isırıldık. Onlara dönüşeceğimize canımıza kıyalım dedik. Yakınlarımıza üzgün olduğumuzu söyleyin. Sevgiler Edim ve Sydney. Onu vurdum. Kendimi öldüremedim. Ödle gerifin tekiyim. Adam. Tanrım. Bağışıklıklar olsaymış. <laughs> Pek gidip... Tommy'yi alıp şu cesetleri Jackson'a götürelim. Hadi. Ateş böceklerinin hastanesinden sonra... ...benim gibi onlarca insan olduğunu söyledin. Evet. Öyle dediler. Bağışıklığı olan biriyle hiç karşılaşmadım. Ya sen? Belki saklıyorlardır senin gibi Öyle mi dersin? Şu an gerçekten bunun sırası mı? Sırf o ateş böceklerine ulaşabileyim diye koca ülkeyi açtık. Onlara soracak tonla sorum vardı. Niye beni oradan baygın haldeyken çıkardın ki? Çünkü testlerini tamamladılar ve bir işe yaramadıklarını anladığımda oradan çıktı. İşe yaramadıklarını nereden biliyorsun? Belki azıcık Ellie. daha sabretseydin, bir şeyler bulabilirlerdi. Ellie. Tedavi falan yoktu. Onlar ya da başkası için yapılacak hiçbir şey yoktu. Biliyorum böyle olmasını istemezdim. İnan bana ben de istemezdim. Ama durum bu. Şu çocukları ailelerine ulaştırmalıyız. Başka bir konu yoksa tabii. Yok. Güzel. Hadi. sızıp kaldı. Dur. Yardım edeyim. O iyi bir adam. Hı, hı. Niye ona söylemedin? Doğru zaman değildi. Tamamdır. Peki ya bu? İşe yarar bir şey var mı? Aa, aslında var. Abby? Aa, hayır. Şu kız, Nora. Birimi bu hastaneye atandı. Malzememini topluyorlardı. Bu hastanemi? Evet. Şimdi mi gideceksin? Evet, ipucumuz var. Yani Jesse'nin dinlenmesini beklesek o zamana gitmiş olabilir. Ali, yerini biliyoruz. Belki Tommy de biliyordur. <laughs> ne? açmama yardım eder misin? Olur.